Evet, kısa bir aradan sonra tekrar beraberiz. Ee, sayın konuğumuz İhsan Eliaçık geldi. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Eksik olmayın, bizi kırmadınız, geldiniz bu yo- yoğun çalışmalarınızın arasında.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, ben sizi ilk defa Hulki Cevizoğlu'nun programında izledim. Çok heyecanlandım. Ee, senelerdir düşündüğümü ve ifade edemediğimi o kadar güzel ifade ediyordunuz ki muhakkak sizle konuşmak, görüşmek ve sizin yanınızda bir yerde olmak istedim. E, fakat e, tabii benim istemem çok önemli değil. Bu sizin anlattıklarınız hem Türkiye için hem dünya için, insanlık adına o kadar önemli ki, o kadar önemli ki. E, çok kıymetli bir profesör var, Tahir Özgü diye bir kitap yazmış. E, benim de çok beğendiğim bir kitap. E, Diken battığı yerden çıkar diye, tam da burası. Öyle bir yerden diken batmış ki insanlığa, tam buradan çıkacak. Bunu çıkaranlardan biri olacağınıza eminim. Ee, eğer lütfederseniz daha uzun e, süreli, yavaş yavaş e, bu konuları anlatabiliriz. Onun için ben bugün istiyorum ki e, hiç acele etmeden e, bizim izleyenlerimizin de sorularını cevap vererek yavaş yavaş dini baştan başlayıp bir anlatabilseniz. Ama ben ilk önce sizin bir e, yazınızı okumak istiyorum. E, Bana Dinden Bahset kitabından. O kadar hoşuma gitti ki. E, halktan biri öne çıkarak bir bilge kişiye soruyor. E, bize sevgiden söz et diyor. E, bilge anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Bir diğeri bize aşktan, evlilikten söz et diyor. Anlatıyor, anlatıyor. Bunu alışveriş hakkında ne dersin diyen birileri izliyor. Çocuklardan bahset diyen biri izliyor. Eğitimden bahset diyorlar. Çiftçilikten bahset diyorlar. Ondan sonra emekten, adaletten, çeşitli şeylerden bahsediyorlar ve en sonunda biri çıkıyor diyor ki bana dinden bahset diyor. Ve bahsettim ya dinlemedin mi diyor. Bunu deyip kapatabiliriz aslında. <laughs> Sizi de yormamış olurum. Ama kim anlar, ne kadar anlar bilmediğim için ilk önce e, siz uygun bulduğunuz bir şekilde sanki din <laughs> baştan gelmiş gibi. Çünkü e, en çok kitapta e, ilgimi çeken şey diyorsunuz ki Müslümanlık dinlerden biri değil. En çok ona kızıyorum. Çünkü dinlerin hepsi bir put haline getirildi. Bunlardan değil. Bu bir yaşayan bir e, Kur'an, yaşayan bir dindir. Buradan başlayarak sözü size bırakmadan önce ilk önce ama kendinizi bir tanıtır mısınız?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun söyledikleriniz için. Ee, benim ismim İhsan Eliaçık. Ee, yazarım. Şu anda yazı hayatıyla meşgulüm. İşte yirmi tane kitabım var. Çoğunu e, buraya koymuştunuz. Sağ olun.
Ee, <clears throat> memleketim Kayseri. on yıldır İstanbul'dayım. Ee, ilahiyatta okudum. Ee, Yaşayan Kur'an diye tefsirim var. En önemli e, eserim o zaten. Yıllarca üzerinde çalıştığım, çalıştığım bir Kur'an tefsiridir. Onun yanında yirmiye yakın kitabım var. Ee, Kur'an'ın yeniden anlaşılması, İslam dininin hakikatlerinin insanlara gösterilmesi çabasıyla meşgulüz şu anda. Ee, genel olarak bu.
Evet, genel olarak bu. Peki sizin bence bu kitaplar arasında bana göre, bilmiyorum siz farklı fikirde olabilirsiniz ama ilk önce şu Bana Dinden Bahset. Bu kitapla başlanması lazım gibi geliyor. O kadar güzel bir başlangıç yapmış, o kadar güzel anlatıyorsunuz ki bunu bir kere herkese öneriyorum.
Evet.
Ve sayın izleyicilerden şöyle bir şey rica ediyorum. Lütfen sorularınızı üşenmeden, çekinmeden yazın, bizi arayın. Twitter'dan, Facebook'tan yazabilirsiniz, telefon edebilirsiniz. Ee, cevap vereceğiz. Sadece bir şeye rica ediyorum. Vaktimiz kısıtlı olduğu için, yani bilinenleri tekrar etmek, bilginizi ispat etmek için değil, gerçekten takıldığınız, sizin fikrinizle çelişkili bulduğunuz soruları yönelt, yöneltirseniz e, Sayın hocamız buradayken e, kendisine iletiriz. Sizi e, dini yazılar yazdığınız için hoca demiyorum. Genelde benim bildiğimden daha çok bilen, bana öğreten kişilere hocam derim ben. <laughs> Onun için size hocam diyerek e, hitap edeceğim. E, şimdi e, statik olana e, tapınma, dinamik olana nusuk denir demişsiniz. İslam'da nusuk bir tapınma değildir. Yaparsın ve orada bitmez demişsiniz. Hı hı. Bu konuyu ilk önce açarak başlayabilir miyiz?
Bunlar ne demek?
Lütfen.
Evet, şimdi e, madem bana dinden bahsetten başladık, o zaman bahsedelim.
Bahsedelim.
Şimdi burada esas konumuz din. Din olduğu için isterseniz oradan başlayalım. Hı hı. Şimdi din ne demektir? Hemen onun ardından ibadet ne demektir? Bu din e, mevzusunun en önemli iki kavramı. Din ve ibadet. Zaten o kitap da bana dinden bahsetmeye, din ve ibadet anlayışımız ile başlıyor. Kitabın ilk makalesi din ve ibadet anlayışımız üzerine. O zaman e, bunlara bir tanım getirmek lazım. Tanımı yaparken de e, bu dinin esas kitabı olan, esas kaynağı olan Kur'an'dan yola çıkarak bunu yapmamız lazım. Şimdi baktığımız zaman Kur'an'da E, din kelimesi nerelerde geçiyor? İbadet kelimesi nerelerde geçiyor? Hangi konularla ilişkili olarak ele alınıyor? Bunu oradan görebiliriz. Bunu e, bir araştırmacı hemen anlar. E, tabii birçok din ve ibadet anlayışı duyuyorsunuz. Medreselerde tanımlanıyor, tekkelerde tanımlanıyor, zaviyelerde tanımlanıyor. Dini programlar yaptığını iddia eden televizyonlarda tanımlanıyor. Onlar da size bir şekilde din tanımı yapıyorlar ve din ve ibadeti anlatıyorlar. Şimdi bunları bir defa bırakalım. Bu işin esas kaynağı Kur'an'da olduğuna göre orada bu nasıl tanımlanıyor? Baktığımız zaman <clears throat> e, dinsizlikten bahsetmediğini görüyoruz Kur'an'ın. Bir hak dinden bahsediyor, bir de batıl dinlerden bahsediyor. Hak din demek, gerçek olan din demek. Batıl da gerçeğe uygun olmayan, hayatta bir karşılığı olmayan, kurgusal olan demek. Yani insanlar kendi zihnine göre, kendi kafasına göre dini kurguluyor. Fakat bu kurguladığı dinin hayata dokunan bir tarafı yok. Sokakla ilgilenmiyor. İnsanların acılarıyla, dertleriyle, ızdıraplarıyla, insanoğlunun yeryüzündeki trajedisiyle ilgilenmiyor. Kendine göre bir tanım yapıyor. İşte buna batıl deniyor. Gerçeklikte karşılığı olmayan. Hak ise gerçeklikte karşılığı olan demek. Hak kelimesi iki anlama geliyor. Birisi gerçek, diğeri de adalet. Dolayısıyla hak din dediğiniz zaman gerçeklikte karşılığı olan ve adalet meselesini yeryüzünde insanlar arasında yaratılan eşitsizliği gidermeyi esas meselesi haline getiren din demek.
Evet.
Hak din bu demek.
Evet.
Şimdi din kelimesi Arapçada yönü ifade ediyor. Ee, aşağı, yukarı, ileri, geri dediğiniz zaman dune kelimesini kullanıyorsunuz. Mesela dune zalik dediğiniz zaman bundan aşağı, bundan önde, bundan geride gibi dört yönü ifade eden kelime kökünden geliyor din. Şimdi bunu insan hayatına aktardığınız zaman din o zaman ne olmuş oluyor? Geriye doğru, geriyi ifade ettiği zaman din takip edilen kurallar anlamına geliyor. Yani insanlığın kadim değerlerini Adem'den beri, İbrahim'den beri gelen hiç değişmeyen kadim değerler var. Bunları sürdüren demektir din.
Evet.
Bunlara tabi olmak demektir. Mesela adalet gibi, sevgi gibi, merhamet gibi, kardeşlik gibi, paylaşım gibi tarihin hiçbir döneminde değişmemiş.
Ve insanların e, özünde ve fıtratında zaten var olan, hangi dinden olursa olsun, insan olmaktan kaynaklanan evrensel değerlerin izini takip etmek, sürdürmek, o kadim geleneği devam ettirmek manasına geliyor. Geriye doğru yönü ifade ettiği zaman. İleriye doğru yönü ifade ettiği zaman geleceğe umut beslemek, yani ahirete inanmak, sonraya inanmak. Ahiret de sonra olan demek. Mesela bu programın sonu, günün sonu, haftanın sonu, ayın sonu, yılın sonu, ömrün sonu, dünyanın sonu. Bunların hepsi ahirettir. Ahirdir yani sonra olandır. Dolayısıyla din geleceğe inanmayı, sonraya inanmayı ve bugünkü davranışlarımızı sonraya, sonrayı göz önünde bulundurarak yapmayı ifade eder. Bununla ilgili hükümler vardır. Mesela deriz ki sözün nereye, nereye gideceğini düşünerek konuş.
Evet.
Ahirete bir inanan bir insan sözün nereye gideceğini düşünerek konuşması gerekir. Çünkü ahire inanıyor, sonuna inanıyor.
Konuşmanın sözün sonuna
Ee, veya yaptığın işin ne sonuç vereceğini düşünerek yap. Ee, ömrün sonunu düşünerek yaşa. Ayın sonunu düşünerek harcamaya. Aldığın maaş belli. Bak, ileriye dönerek, hep ileriye dönerek düşünce. Ee, bunun en sonuncusu dünyanın sonu. Ee, insanın yaşamının sonunu ifade eder. Yani şu anda klasik anlamda bilmiş olduğumuz ahiret, e, ölülerin dirilmesi ve dünyanın e, kıyametin koparak yeni bir dünyanın kurulması anlamındaki ahiret inancı e, bugünden başlayarak ahiret inancının son halkasını ifade ediyor. Şimdi ileriye doğru yön bunu ifade ediyor. Yukarıdan aşağı baktığınız zaman e, yargılamak, hesap sormak, yapılan davranışların hesabını sormak manasına geliyor. E, aşağıdan yukarıya baktığınız zaman, çünkü aşağıyı da ifade ediyor dedik. O zaman e, itaat etmek, kurala uymak manasına geliyor. Dolayısıyla insan hayatında zaten bu dört yönden başka bir yönde yok. Yani geçmiş, gelecek, e, sizden üstün bir gücün yargılamasını kabul etmek, onun buyruklarına uymak ve e, üstün gördüğünüz değerlere ve güce e, itaat etmek, onu e, kabul etmek.
yukarısı aşağı.
Şimdi bütün bunların toplamına din diyoruz. Dolayısıyla kısaca ifade edecek olursak din bu anlamda ne oluyor? Yaşadığımız dört yönlü, dört boyutlu hayat oluyor. Zaten hayatta da bundan başka bir şey yok.
Evet.
İnsanlar ya geçmişten bir şeyin izini sürerler, ya e, bir şeyi sözünü dinlenir bulurlar, Veya e, bir yargılamayı kabul ederler. Yaptıkları işin davranışlarını, e, sonuçlarını, e, hesabını verirler. Veyahut da e, geleceği düşünerek yaşarlar. İleriye yönelik olarak umutları vardır, beklentileri vardır. Hayatın kendisi zaten bu dört yönden ibarettir. İşte Kur'an-ı Kerim buna din diyor. Din şu halde yaşadığımız hayattır. Ee, bu noktada dini ikiye ayırıyoruz. Bir e, religion olan din vardır. Batılılar e, dini religion diye tanımlamışlardır. Religion demek ölülerle, ruhlarla ve mezarlarla ve ayinle ilgili olan şey demektir. Batılılar aydınlanmadan bu yana din denildiğinde bunu anlarlar. Bana dinden bahset demek bu manada şu demektir. Bana ölülerden bahset, ruhlardan bahset, mezarlardan bahset ve ayini nasıl yapacağımı, ayini nerede yapacağımı, yani tapınağı e, anlat demektir. Halbuki Kur'an'daki din bu değil.
Evet.
Çünkü bunlar hayat değildir. Hayatın bittiği yerlerdir bunlar. Ölmek hayatın sonudur. Cenaze, e, ölünün cenaze namazını kılmaktır. Mezar şehirlerin dışındadır. Ölülerin gömüldüğü yerdir. Ritüel de tapınaktadır. Orada icra edilen şeydir. E hayat ne olacak? Hayata ne diyor bu din? O yok. Dine bu rolü biçmişler. Ve biz de şu anda Türkiye'de dine böyle inanıyoruz. Türkiye'deki Diyanet Teşkilatı da bu ölüleri, cenazeleri, ruhları ve ayini yönetmek için e, kurulmuş bir kurumdur. Diyanet Teşkilatı İslam'ı yaşamak değil, İslam'ı kontrol etmek için kurulmuş bir kurumdur. Devlet İslam'ı tanımlamış aydınlanmacılara göre. Demiş ki din bundan ibarettir. Bu kadarlık olan şey dindir. Halbuki Kur'an'daki din hani bütün yönleri ifade ediyordu. Dört yönü birden ifade eden şeydi. Hayatın merkezinde bu dört yön vardı. Siz şimdi hayatın diri olan kısmını dinle ilişkilendirmiyorsunuz. Dinliyorsunuz mezarda, dinliyorsunuz tapınakta, dinliyorsunuz cenaze olduğu zaman camide, dinliyorsunuz görünmeyen şeylerle ilgili olandır. Metafizikle ilgili olandır, ruhlarla ilgili olandır. Öyle değil. Benim Kur'an'da gördüğüm din böyle değil. Din yaşadığımız hayattır. Yani hayatın ta kendisi olan şeydir. Bu da kendisini üç alanda ifade ediyor.
Bir, sahip olduğumuz şeylerin aramızda nasıl dolanacağı. Buna mülk ilişkileri diyoruz. Kur'an diyor ki mülk Allah'ındır. Yani hiç kimse hiçbir şeyin sahibi değildir. Ee, sahip olunacak bir şey varsa o da Allah'a aittir. Bütün sahiplikler ona aittir. Lehül mülkü semavatı vel ard. Yerlerin ve göklerin mülkü ona aittir.